LGS artık 2 ay kadar bir süre kaldı. Hepinizin kafasında o muhteşem soru. Hocam acaba her şey için çok mu geç? Bu zamanda ne yapabilirim? Zamanımı nasıl iyi değerlendirebilirim? Acaba fen lisesi nitelikli okullar kazanabilir miyim gibi kafanızda soruların oluştuğunu tahmin edebiliyorum. İşte bu video tam da size göre. Sevgili arkadaşlar, öncelikle zamanınızı iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü sınava çok ama çok az bir zaman kaldı. Şimdi öğrencilerime soruyorum, çocuklar diyorum, ne yapıyorsunuz, ders çalışıyor musunuz diyorum. Evet hocam diyor, günde 5 saat çalışıyorum, 6 saat çalışıyorum, 10 saat çalışıyorum gibi abartılı rakamlar duyuyorum. Peki oğlum ya da kızım ne yapıyorsun, nasıl ders çalışıyorsun dediğimde hocam diyor özetler çıkartıyorum diyor. Bir bakabilir miyim diyorum özetine. Özet dediği şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Almış kitabı, kitapta ne yazıyorsa hepsini deftere geçirmiş. Defterdekini kitaba geçirmiş. Arkadaşlar bu yöntemi yapıyorsanız asla ama asla yapmayın, vazgeçin. Sınava çok az bir zaman kaldı. Bu sizin çok fazla zaman kaybetmenize sebep olacaktır. Peki ne yapacağız hocam? Not almayalım mı? Özet çıkartmayalım mı? Yapın ama az zaman kaldığı için küçük anlam ifade edebilecek, gözünüzde bazı şeyleri canlandıracak konu özetleri yapın ve onları böyle gözünüzün önündeki yerlere yapıştırın. Dolabınıza yapıştırın, işte masanıza, duvarınıza, böyle görebileceğiniz yerlere yapıştırın. Tamam mı? Özet şeklinde olsun. Öbür türlü bir gün boyunca uğraşırsınız, çabalarsınız ve sadece bir konunun özetini bütün bir günde ancak tamamlayabilirsiniz. Bu da sizin zaman kaybetmenize sebep olur. O halde ilk adım olarak zamanı etkili ve düzenli bir şekilde kullanacaksınız. İkinci en önemli adımların başında ise deneme sınavı analizi geliyor arkadaşlar. Şimdi birçok öğrencime soruyorum, ne yaptınız çocuklar diyorum. Hocam 50 net yaptım, 60 net yaptım, şu kadar doğru, bu kadar yanlışım var diyor. Arkadaşlar ne kadar doğru yaptığınızla ilgilenmiyorum. Ne kadar net yaptığınızdan asla ilgilenmiyorum. Bunları artık çöpe atabilirsiniz. Deneme analizlerinizi mutlaka önünüze koyuyorsunuz. Dikkatli bir şekilde kontrol ediyorsunuz. Kaç tane yanlış yaptığınız ya da hangi dersten ne kadar yanlış yaptığınızın hiçbir önemi yok. Hangi konudan, hangi kazanımdan yanlış yaptığınızı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Eğer siz matematikten, işte ne bileyim rasyonel sayılardan, atıyorum üslü sayılardan, karekökten, neyse işte o konudan eksiğiniz varsa gidip matematiğe genel olarak çalışmanız saçma olur arkadaşlar. Eğer inkılap tarihinde 4. ünitenin kazanımlarından hata yapmışsanız 1. üniteye hala soru çözmeniz mantıklı olmayacaktır. Dolayısıyla deneme sonuçları analizlerine detaylı bir şekilde bakmanız gerekiyor. Ben bunu biraz şeye benzetiyorum. Hani hastaneye gideriz, böyle kan tahlili falan yaparlar, bir check-up yaparlar ya. Bütün problemlerimizi bizim ortaya koymuş olurlar doktorlar. İşte ben de bunları ona benzetiyorum. Sonuçlarımız önümüzde.
Ve bu sonuçlara yönelik bizim reçeteler, ilaçlar almamız gerekiyor, tamam mı? Bu anlamda da tecrübeli öğretmen arkadaşlarımızdan tavsiyeler alabilirsiniz. Ya da yanlış yaptığınız kazanımlara bakaraktan o kazanımlara yönelik adımlar atabilirsiniz. Arkadaşlar bu saatten sonra bütün konulara çalışmak gibi bir durum olamaz, yetiştiremezsiniz. O halde nokta atışı yapmanız gerekiyor. Bakacaksın hangi kazanımın eksik, o kazanıma yöneleceksin. Adamın yanlışları sürekli aynı konulardan, aynı ünitelerden, aynı derslerden geliyor ama yine hala genel çalışmalar yapıyor. Bu sizi bir yere vardırmayacaktır. Bildiğiniz şeyleri zaten biliyorsunuz. Doğrularınızla ilgilenmediğimi söylemiştim zaten. Doğrularınız zaten doğru. O konularda iyisiniz. Yanlışlarınızı bulacaksınız ve o yanlışlarınıza yöneleceksiniz. Yanlış yapmaktan korkmayın. Çok fazla yanlış yapın arkadaşlar. Ama neyden korkun biliyor musunuz? Yaptığınız yanlışların üzerine gitmemekten korkun. Eğer yaptığın yanlışları tespit edip bunları öğretmenlerinize sorup anlayabiliyorsanız siz o günü verimli geçirmiş oluyorsunuz. O halde ikinci en önemli adımımız ise neymiş? Deneme sonuçlarımızın analizlerini oluşturup bu analiz sonuçlarına göre adım atmamız gerekiyormuş. Üçüncü adım olarak da artık yeni nesil sorularla içli dışlı olmanız gerekiyor. Hocam günde 300 soru çözüyorum, 400-500 tane soru çözüyorum. Arkadaşlar kaç tane soru çözüyorsunuz? Çok fazla ilgilenmiyorum. Kaç tane nitelikli soru çözüyorsunuz? İşte bu soruyu kendinize sormanız gerekiyor. Günlük belli bir düzeyin üzerinde nitelikli beceri temelli sorular çözmeniz gerekiyor. Tamam, kazanım soruları da çözeceksiniz. Konuyu pekiştirmek için kazanım sorularına da ihtiyacınız var. Ama artık sınava çok az zaman kaldığı için sizin özellikle beceri temelli yeni nesil sorulara yönelmeniz gerekiyor. Bu anlamda öğretmen arkadaşlarınızdan tavsiye almayı unutmayın. Size nitelikli soruların çokça olduğu, bolca olduğu soru bankaları, denemeler önereceklerdir ve sizler de o denemeleri çözerek çok daha başarılı olacaksınız. O halde mutlaka artık yeni nesil sorular çözmeye başlayabilirsiniz. Dördüncü adım olarak da Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu örnek soruları ve daha önce geçmiş yıllarda çıkmış soruları mutlaka çözmeniz gerekiyor. MEB'in hazırlamış olduğu örnek sorulara benzer sorular zaten karşımıza geliyor. Zaten çıkmış sorulara baktığınızda Milli Eğitim soruları şöyle yapıyor. Bakın bir sene böyle yapıyor, bir sene böyle yapıyor ama yine aynı şeyi soruyor. Bakın ben inkılap tarihi öğretmeniyim ve sorulara baktığımda 10 sene önceki sorular ile şu anki sorulara da baktığımda benzer noktaları böyle çevire çevire takla ata ata yine aynı şeyi soruyorlar. O halde biz geçmişte çıkan sorulara bakarsak, şu an hazırlanan, açıklanan örnek soruları da öğrenirsek, o halde yeni çıkacak LGS'deki 2021 yılındaki LGS sınavında çıkacak tüm soruları çok kolay bir şekilde yapabilmemiz kaçınılmaz bile değildir. O halde tüm örnek soruları ve çıkmış soruları çözüyoruz.
Beşinci adım olarak artık sosyal medyayla ilginizi kesmeniz gerekiyor ya da artık aranıza mesafe koymanız gerekiyor. Sınava çok az bir zaman kaldı. Arkadaşlar şu anki dönemde özellikle genç nesilde telefona bağımlılık, sosyal medyaya, internete, ona buna bağımlılık çok fazla var. İster istemez eliniz telefonunuza gidiyor. İşte ya bir bakayım Instagram'a, işte ne bileyim işte bir Twitter'a, işte bir Snapchat'e, ona buna, TikTok'a gireyim gibi illaki elinize böyle bir alışkanlık olmuştur. Belki de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Rastgele Instagram'dan aşağı yukarı yapıyorsunuz. TikTok'a girip çıkıyorsunuzdur. Artık el alışkanlığı olmuş. Bir bağımlı olmuşsunuzdur. İster istemez eliniz telefona gidiyordur. Onun için telefonu uzaklara koymak ya da telefon kullanmaktan vazgeçmek yerine sosyal medya hesaplarınızı 2 aylığına, sınav bitene kadar en azından şu an silebilirsiniz arkadaşlar. Ona ulaşamayacak şekilde silmeniz gerekiyor ki artık kafanızı kurcalayan bir şey olmasın. Sınava daha net bir şekilde odaklanmanızı istiyorum. Bu anlamda da önünüzde ne Instagram ne de ona benzer hiçbir sosyal medya hesapları önünüzde durmasın. Hepsini yıkın, atın bir kenara ve bu sınavı kazanın. Son adım olarak da artık motivasyonunuzu arttırın ve kazanacağınıza, başarılı olacağınıza inanın. Arkadaşlar çevrenizde çok fazla insan bu işi nasıl başaramayacağınızı size anlatmaya çalışırlar. Aslında bu insanlar kendi başaramayacağı şeyleri size anlatırlar. Bu anlamda dışarıya karşı kulağınızı tamamıyla kapatın. Kendinize inanın. Bu işi başarabileceğinize inanmazsanız bu işi başaramazsınız arkadaşlar. Bakın beyin öyle bir organ ki onu çok rahat bir şekilde kandırabiliyorsunuz. O yüzden onu başarılı olabileceğine de inandırmak ya da başarısız olacağına inandırmak da oldukça kolay. O yüzden önce kendiniz inanacaksınız. Moralinizi, motivasyonunuzu daima yukarıda tutacaksınız. Bu işi başaracağınıza inanacaksınız ve LGS günü geldiğinde de başarmış olacaksınız. Artık geri dönüşü olmayan bir sürecin içerisine girdik. Telafisi olmayan bir zaman dilimi içerisindeyiz. Eğer söylediğim bu adımları layıkıyla yerine getirirseniz LGS sınavında kesinlikle ama kesinlikle başarılı olacaksınızdır. Şimdiden hepinize çok ama çok başarılar diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Eğer video yararlı bulduysanız da beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sosyal Kale ile kalın.